Evet, bahar bakımlarımıza başlamış durumdayız şu anda. Arılarımızın genel durumuna bakacağız. Kontrol edelim. Şöyle kapağımızı bir açalım. Şerbetliğimizi bir alalım. Şöyle kenara koyalım. Şöyle arımıza vuralım. Burayı alıyorum şöyle, ister yanaştır buraya doğru. Alıyorum şu arılarımızı bir görelim. Arıların içine alıyorsa çekelim arılarımızı. Şöyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz.
Baba hareket etmezsem.
Evet, şöyle genel durumlarına bakıyoruz. Buna bal süzmüşler. Gördüğünüz gibi bunu yerine koyalım. Evet, ben şişmemiş mum koymuştum. Yavaş yavaş şişirmeye başlamışlar. Bu tarafı şişirmemişler daha değil mi? Bunu da vereli 3-4 gün oluyor. Evet. Kapalı yavru günlük yumurta görüyorsunuz. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şu an güzel. Bu tarafta da kapalı yavrumuz var. Fena değil. Bunda da kapalı yavrular vurmuş durumda. Günlük yumurtamız aynen devam. Bu tarafında da kapalı yavrumuz var. Güzel.
Bu arada anayı bakıyordum ama anayı şu an göremedim. Evet, bunda da kapalı yavrularımız var. Aynen. Bu tarafında da var. Anayı yine göremedim. Ama günlük yumurta olduğu için anamız vardır. Evet. Evet, burada da kapalı yavrumuz var. Gayet güzel. Erkek arı gözlerini yapmış durumda. Bu tarafta da var kapalı yavrumuz. Gayet çok güzel. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah diyelim. Çünkü yani göz gerçekten çok tehlikeli bir şey. Göz derler ya, atasözü artık. İnsanı mezara, deveyi kazana koyar diye bir söz vardır. Evet, ben de burada boş çerçeve vermiştim. Bu tarafına işlem görmeye başlamışlar. Bu tarafında şu anda bir şey yok. Evet, güzel. Burada ana arıyı bakıyorum bu arada da. Size bulsam gösterirdim ama bulamadım. Evet, bu da ballı çerçevemiz. Sırlamışlar zaten. Evet, bu arımızın şu anki durumu gayet güzel. Nasipse kestane balına, bizim burası Karadeniz bölgesi olduğu için çiçek balı burada olmuyor. Kestane balına nasipse İnşallah hazırlamış olacağız. Şerbetliğini veriyoruz. Üzerine şerbetliğini koyalım. Güzel bir şekilde.
Şerbetimizi de şuradan verelim. Şöylece. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, şerbetimizi de verdik. Kapağımızı da kapatalım. Evet, kapağımızı da kapattık. Şimdilik bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olur. İnşallah yararlanırsınız bu şeylerden. Allah'a emanet olun diyorum. Böyle kapatıyoruz.